Evet arkadaşlar, bu akşam biraz hava yağışlı ama bir şekilde bu üç tane canavarın kıyaslama videosunu yayınlayacağım. Sırasıyla gidelim. Boost modunda bin lümende deneyeceğiz. Boost modunda üç yüz altmış lümende deneyeceğiz. Boost modunda üç yüz lümende deneyeceğiz arkadaşlar. Yanında da sıcak çay içeceğiz. İnşallah akşam bu kıyaslamaları yapacağız. Sizlerle beraber keyifli bir şekilde izleyeceğiz. Sorularınızı da bekleyeceğim efendim.
Evet arkadaşlar, söz verdiğim gibi Solidline S T yedi serisinin ve S T beşin denemesini, kıyaslamasını yapacağız. Biraz zor bir gündeyiz. İstanbul'da kar yağıyor, rüzgar var. Ama bugüne kadar videolarımda beni beğenin diye hiç demedim. Fakat bu videoyu beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Çünkü zor bir gün, rüzgarlı ve soğuk bir gündeyiz arkadaşlar. Öncelikli olarak en son videom Solidline S T yedi idi. S T yedinin de bir e, saha testini yapalım. Ondan sonra S T beş ve S T yedi R'ye karşı neler yapacağını göreceğiz arkadaşlar. Şimdi öncelikle e, zoom modu olmadan üç yüz altmış lümende boost modunda S T yedimizi bir deniyoruz arkadaşlar. Evet. Şu an gördüğünüz üzere S T yedi üç yüz altmış lümen boost modunda e, benim gördüğüm arkadaşlar yaklaşık olarak e, kırk beş elli metreleri geniş açıda dahi rahatlıkla aydınlatabiliyor. Yani bu fenerle e, nasıl diyeyim size, araziye çok rahat bir şekilde geniş açıda işinizi görebilirsiniz. Biraz kısalım, ne yapacağına bakalım arkadaşlar. Şu an e, iki yüz lümen, şu anda da otuz lümen. otuz lümende arkadaşlar arazi için biraz zor ama e, günlük bahçe işlerinizde otuz lümende geniş açıda yine de işinizi görür S T yedi. Şimdi merak edilen S T yedinin zoom olayı. Açıkçası ben e, kendi testlerimde S T yedinin daha iyi zoom yaptığını gördüm S T yedi R'ye göre. Hatta S T beşe göre de daha iyi zoom yapmakta arkadaşlar fener. Şimdi zoom modunda zoom'u açıp boost modunda açacağız ve bu sefer durumu göreceksiniz. Arkadaşlar gördüğünüz üzere S T yedi ciddi manada zoom yapıyor. Dar bir zoom atışı var, atımı var ve e, benim gördüğüm kadarıyla şu an havada bayağı bir puslu ama yüz metreleri çok çok rahat gösterecek bu fener arkadaşlar. Zaten e, üç yüz altmış e, lümende yaklaşık olarak bizim test verimiz yüz seksen metreydi. yüz seksen metre bildiğiniz üzere bunların son noktası sıfır virgül yirmi beş lüks verdiği değer. Ama etkili menzil yüz metre, yüz yirmi metre, yüz otuz metre çok rahat var. üç yüz altmış lümen içinde bu çok iyi bir değer arkadaşlar. Şimdi yanına S T beşimizi koyalım. Önce bir S T beş ile deneyelim. S T beş küçük kardeşi. S T beşi direkt zoom'da test edeceğim arkadaşlar. Ve göreceğiz durumu. S T beş üç yüz lümen. Evet. Şu an S T beşi açtım. S T beş fark ettiyseniz açı olarak bir tık daha geniş. Şimdi göstereceğim, bakın. S T yedi şu an zoom'da.
Şu anda da S T beş ki S T beşin zoom'u S T yedi R'ye göre daha iyi olmasına rağmen S T yedi zoom'da arkadaşlar harika işler çıkartıyor. Ben S T yedinin bu zoom olayına bayıldım açıkçası. üç yüz altmış lümen olmasına rağmen atım mesafesinin iyi olması doğru ve güzel zoom yapmasından kaynaklanıyor. Şimdi arkadaşlar asıl, e, bizim merak ettiğimiz S T yedi R'ye karşı ne yapacak? Şimdi S T yedi R'ye karşı öncelikli olarak geniş açıda bir deneyelim. Çünkü S T yedi R arkadaşlar bin lümen. bin lümene karşı üç yüz altmış lümen geniş açıda ne yapacak? Şimdi üç yüz altmış lümen boost'u açtık. Arkadaşlar şu an gördüğünüz kadarıyla verdiği parlaklık bu. Geniş açısı birbirine çok yakın zaten ama şimdi bin lümenin geniş açıda ne yaptığını hep beraber göreceğiz. Evet. S T yedi R geniş açıda takipte zaten bin lümende dahi altmış yetmiş metreleri zoom modu olmadan bize gösteriyor ve kuvvetli bir fener S T yedi R bin lümende zoom'da harika işler çıkartıyor. Fakat şimdi ikisinin de boost modu, yani birinin bin lümen, birinin üç yüz altmış lümen, neyine bakacağız? Zoom moduna. Çünkü S T yedi S T yedi R'ye göre daha iyi zoomluyor arkadaşlar. Bunun da sebebini videonun sonunda rahat bir yerde anlatacağım size. Şimdi S T yedi R'yi gördük. Evet, bin lümen. Çok kuvvetli. Atım mesafesi arkadaşlar bunun biliyorsunuz üç yüz metre ama etkili menzili iki yüz metre civarı geliyor. Şimdi bakın açıyı izleyin. Şuradan açıyı görüyorsunuzdur muhtemelen S T yedi R'nin. Bir de şimdi zoom modunda S T yedinin açısını izleyin. Gördüğünüz üzere S T yedi arkadaşlar zoom modunda daha dar bir zoom yapıyor ve bu da kandela oluşmasına sebep veriyor. Yani ikisi de neredeyse aynı mesafelere atacak gibi ama tabii ki şu an için, e, gördüğüm benim S T yedi R'nin çok daha iyi işler yaptığı. Ama S T yediyi arkadaşlar daha önce de anlattığım gibi, e, bu sitesinde satılan üç nokta altı voltluk bir, e, Lion pil taktığınızda dört yüz lümene çıkıyor. Muhtemelen onunla beraber çok daha iyi işler yapacaktır. Ama şöyle bakarsak S T yedi R arkadaşlar her ne olursa olsun zoom'u biraz daha dar olsun, şey geniş olsa da S T yediye göre S T yedinin üstüne çıkıyor. Çünkü arada üç yüz altmış lümene bin lümenlik bir fark var. Ama şunu söyleyebilirim, geniş açıda gerçekten makas çok fazla S T yedi R ile S T yedi arasında. Ama iş zoom'a döndüğünde S T yedi S T yedi R ile arasındaki makası biraz daraltmaya başlıyor. Çünkü daha iyi zoomlama yapıyor. Ama yine de S T yedi R ile başa çıkabiliyor mu? Benim gözümde üç yüz altmış lümende başa çıkamıyor. Fakat dört yüz lümene çıktığında boost modu, yani üç nokta altı, e, voltluk bir Lion pil kullandığımızda ne yapar? Onunla da alakalı gelişmeler yaşanacak. İnşallah S T yedi R'ye, S T yediye üç nokta altı voltluk bir, e, pil de takıp öyle de deneyeceğiz. Ama S T yedi R bu ikisi, üçünün üç fenerinde tam optimum olmuş, ortası olmuş gibi. Fiyat performans olarak da zoom olarak da benim gözümde S T yedi gerçekten iyi arkadaşlar. E, ben beğendim bu feneri. Gördüğünüz üzere şu an üç yüz altmış lümende olmasına rağmen üç yüz altmış lümenlik bir fener güzel zoomladığı için yüz metreleri, yüz elli metrelere yakın yeri bize etkili menzil olarak sunuyor. Tekrardan S T yedimizi bin lümende açalım. Evet, bin lümende S T yedi zaten evet fark attığı kesinlikle belli ama zoom açısını size tekrardan göstermek istiyorum. Şu an S T yedi R'deyiz. Kapatıyorum. Şu an S T yedi'deyiz. Gördüğünüz üzere S T yedinin zoom'u daha dar olduğu için güzel kandela oluşumu yapıyor arkadaşlar. Ee, şimdilik bayağı da üşüdüm. Ee, dediğim gibi inşallah bu videoya beğeniler gelir. Söz verdiğimiz gibi kıyaslamalarını yapmış bulunuyorum. Ee, aradaki bu zoomlama farkının ne olduğunu da videonun arkasına ufak bir anekdot olarak ekleyeceğim. İzlemeye devam edin.
Evet arkadaşlar, videomuzu çektik. Ee, bu aradaki zoom farkının neden olduğunu anlatacaktım. Bir tarafta S T yedi, bir tarafta S T yedi R var. Arkadaşlar onu şu şekilde gösterebilirim. Bakın S T yedi R'nin, e, L E D'inin büyüklüğüne, S T yedinin L E D'inin büyüklüğüne. S T yedi R neredeyse iki kat daha alana sahip bir L E D var. Bu ne demek oluyor? Büyük L E D'lerde zoom ister istemez biraz daha zorlaşıyor arkadaşlar. Bunu, e, daha önceki videolarda da anlatmıştım. L E D, e, büyüdüğü zaman, e, zoom oranı düşer. L E D'in büyümesine nazaran kafanın da büyümesi gerekiyor ki, ki bunun kafaları neredeyse birbirine aynı. Hatta, e, S T yedinin daha geniş bir kafası var. Bunun için S T yedi daha iyi zoom yapıyor arkadaşlar. Bununla alakalı da daha teknik bilgilere sahip olan bir videoya yapacağım ve, e, sizlere tekrardan bunu da sunacağım arkadaşlar. İnşallah genel olarak bu videoları beğenmişsinizdir. Bugün biraz zorlandım. Dediğim gibi çok beğeni beğeni istemiyorum. Öyle bir derdim yok ama bu videoyu beğenirseniz sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.